İsrail'in kullandığı bu mancınık Orta Çağ'a ait. Ancak Lübnan sınırındaki ormanlık alanı ateşe vermek için yeniden kullandıklarını gösteren bu görüntüler daha birkaç hafta öncesine. Sadece mancınıklar da değil kullandıkları. Fosfor bombaları, yangın çıkaran insansız hava araçları ve dahası. sekiz Ekim iki bin yirmi üçte İsrail-Lübnan sınır hattında başlayan tansiyon giderek artarken iki tarafta da sönmeyen bir ateş var. Kıbrıs'taki üslerden Doğu Akdeniz'e uzanan bir ateş. Son olarak Netanyahu'dan gelen güçlerini kuzeye kaydırma tehdidi ise cabası. Peki iki ülke arasında tam kapsamlı bir savaş bekleniyor mu? Modern savaş taktikleri dururken İsrail neden binlerce yıl öncesine dayanan bu mancınıkları kullanıyor? Bu soruları ve çok daha fazlasını konuşacağız. Ben Hamide Coşkun, G Z T Dış Haberler Editörü. Hazırsanız başlıyoruz. Ancak öncesinde sizden küçük bir ricam olacak. Kanala abone olup bize katılarak destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi size bir görüntü izletmek istiyorum. Hizbullah'a ait bir drone, İsrail topraklarının tam içinde Hayfa'da dahil olmak üzere diğer şehirlerin üzerinde çekim yapıyor. Nasıl olur, bu kadar kolay mı dediğinizi duyar gibiyim. Ne dersiniz, sizce bir propaganda videosunu andırmıyor mu? Ancak bu çekimler gerçek. Peki bu dronlar çok hassas askeri konumların, askeri sanayilerin, limanın, büyük petrol depolama tesislerinin üzerinden uçmayı nasıl başardı? Esasında İsrailliler de bu sorunun cevabını bulabilmiş değil. Tabii şunu da söylemek lazım. Hizbullah için İsrail üzerinde drone uçurmak çok da imkansız sayılmaz. Çünkü Hizbullah'ın İsrail'in gözlem ve gözetleme ekipmanlarını hedef aldığını ve bunun akabinde İsrail'in hava sahasında görme yeteneklerinde boşluklar oluştuğunu biliyoruz. Hatta iddialara göre İsrailliler tahrip edilen gözetleme ekipmanlarını değiştirmek için bölgeye vinçler getirdi. Dronlar İsrail semalarında görüntü aldı ancak bir saldırı ya da müdahale söz konusu değil. O halde amaç İsrail'e bir mesaj vermek. Hizbullah aslında şunu söylüyor. Biz sadece istihbarat toplama yeteneğine sahip değiliz, aynı zamanda başka yeteneklere de sahibiz. Ne gibi yetenekler? Örneğin Hizbullah son birkaç ay içinde İsrail ordusuna ait Hermes dokuz yüz tipi insansız hava aracını vurdu ki bu dronlar gözetleme ve istihbarat toplama görevlerinde yüksek irtifada uzun süreli operasyonlarda kullanılıyordu. Yine İsrail'in füze savunma sisteminin bel kemiği Demir Kubbe hava savunma sisteminin bir bataryasını da imha etti. Son duruma baktığımızda ise Lübnan sınırı boyunca karşılıklı saldırılar sürerken Hizbullah İsrail'in kışlalarını ve stratejik noktaları hedef alıyor. on sekiz Haziran'da Hayfa saldırısı uyarısından sonra İsrailli generaller aynı gün Lübnan'a saldırı planını onayladı ve İsrail Dışişleri Bakanı Katz, Hizbullah'la topyekün savaş kararı yakın açıklamasında bulunmuştu. Bunun ardından Hizbullah yalnızca İsrail güvenlik yetkililerinin bildiği bazı askeri üslerin, yakıt depolarının ve İsrail karasularındaki noktaların koordinatlarını paylaştı. İnsansız hava araçları ile çekildiği düşünülen görüntülerde farklı bölgelerdeki hedeflerin tam adresleri yer aldı. Görüntünün sonunda İsrail'e hitaben Bizlere kim saldırmayı düşünürse pişman olacaktır ifadesi kullanıldı. İsrail'in daha önce de Hizbullah komutanlarına bir dizi suikast düzenlediğini biliyoruz. Bunlardan son olarak Hizbullah'ın saha komutanı Talip Sami Abdullah'ın öldürülmesi gerilimi iyice tırmandırdı. Hizbullah bir gün sonra İsrail'e iki yüz on beş roket fırlattı ki bu Ekim'den bu yana İsrail'e bir günde attığı en fazla roketti. Son olarak Hizbullah, Lübnan'ın güneyinde iki önemli askeri hedefi vurduğunu duyurdu. Bu hedefler Sasa yerleşim yerindeki bir askeri fabrikayla Beyt Hillel kışlasındaki Seyh Tabur Komutanlığı karargahıydı. Orman yangınlarına gelecek olursak karşılıklı roket saldırısının iki sebebi var. Bunlardan biri bölgedeki alanın ateşe verilerek açık hale getirilmesi, diğeri ise tankların piyadelerin görüşünü iyileştirmek. Bunun için de İsrail mancınıkları kullandı. Bu saldırılar sonucunda İsrailli ve Lübnanlı yaklaşık doksan bin kişi sınır boyunca kasaba ve köylerden tahliye edildi. İsrail yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridine saldırılarını sürdürürken kuzey sınırındaki Lübnan'daki Hizbullah hareketi ile çatışmalarında üç yüz kırk bir Hizbullah mensubu, altmış üç Lübnanlı sivil, on dokuz Emel Hareketi, on üç Hamas, on beş İslami Cihat mensubuyla on dört İsrail askeri ve on İsrail sivil öldü. Peki İsrail ne istiyor? İsrail, Güney Lübnan'a yönelik hava saldırılarını sürdürürken Hizbullah güçlerinin İsrail sınırının yaklaşık otuz kilometre kuzeyinden geçen Litani Nehri'nin arkasına çekilmesini istiyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bin yedi yüz bir sayılı kararı Litani Nehri ve Birleşmiş Milletler Mavi Hattı arasındaki bölgenin sadece Lübnan Silahlı Kuvvetleri ve Birleşmiş Milletler Barış Güçleri tarafından kontrol edilmesini öngörüyor. Diğer silahlı grupların bu bölgede bulunması yasaklanıyor. Tüm bu gerilimlerin yaşandığı yer Mavi Hat olarak tabir edilen İsrail ile Lübnan arasındaki sınır hattı. Bu hat iki ülke sınırını belirliyor. Golan Tepeleri ve Lübnan sınırı boyunca yer alan Gajar Köyü, Şeba Çiftlikleri ve Kafar Coba Tepeleri gibi bölgeler iki ülke arasındaki gerilimin ana noktalarını oluşturuyor. İsrail bin dokuz yüz altmış yedide bu bölgeleri işgal etti ve iki binde de Lübnan'dan çekildiğini duyurdu. Ancak Lübnan bu çekilmeyi tartışmalı buluyor. Tüm bunların yanı sıra Hizbullah İsrail için asla küçümsenmeyecek bir düşman denilebilir. bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz doksan yılları arasında gerçekleşen kanlı Lübnan İç Savaşı sırasında kurulan hareket, iç savaşın ardından silah bırakmayan tek grup oldu ve zamanla Lübnan'da etkisini artırdı. Silah bırakmama sebebinin ise İsrail ile Lübnan arasında tampon oluşturmak ve İsrail'in saldırılarını engellemek olduğunu öne sürdü. Lübnan'ı tek başına savaşa sürükleyebilecek hareketin yaklaşık yirmi bin ila yirmi beş bin aktif silahlı mensubu ve yaklaşık otuz bin yedek personeli bulunuyor. İran başta olmak üzere dışarıdan da destek alıyor. Hizbullah'ın askeri kapasitesine bakacak olursak elinde farklı menzillere ve yıkıcı güce sahip füzeler bulunuyor. Bunun yanı sıra istihbarat toplama ve olası saldırılar için kullanılan dronlar ve diğer teknolojiler Hizbullah'ın İsrail üzerindeki gözetim kapasitesini artırıyor. Nitekim Hayfa ve diğer kritik bölgelerin ayrıntılı drone görüntülerinin Hizbullah'ın bu tesisleri hedef alma kabiliyetine dair endişelerini artırdığını gördük.
Hamas'tan çok daha güçlü ve donanımlı olan hareket, yakın zamanda aralarında İsrail askeri uçaklarını ilk kez Lübnan hava sahasından çıkaran uçaksavar füzelerinin de bulunduğu yeni silahlarını tanıttı. İsrail ise askeri açıdan gelişmiş hava kuvvetleri, zırhlı birlikleri, modern deniz kuvvetleri ve ileri teknolojiye sahip savunma sistemleriyle Lübnan'a kıyasla çok daha üstün ve geniş bir kapasiteye sahip. Ancak uzmanlara göre İsrail geçmişteki deneyimlerinden yeterince ders çıkarmadı ve Hizbullah İsrail'e ciddi, önemli ve hatta eşi benzeri görülmemiş bir zarar verebilir. Peki iki ülke ilişkilerindeki önemli kırılma noktaları neler oldu? bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail'in kurulmasıyla başlayan Arap-İsrail Savaşı'nda Lübnan, diğer Arap ülkeleriyle birlikte İsrail'e karşı savaştı. Sonuç olarak İsrail, Filistin topraklarının büyük bir kısmını işgal etti. bin dokuz yüz altmış yedide Mısır ve diğer Arap ülkeleri İsrail'e karşı koalisyon kurdu. Savaş sonucunda İsrail, Sina Yarımadası, Golan Tepeleri, Batı Şeria ve Gazze Şeridi'ni ele geçirdi. Lübnan'daki çeşitli dini ve etnik gruplar arasındaki gerilim bin dokuz yüz yetmiş beşte iç savaşa dönüştü. İsrail bin dokuz yüz seksen ikide ise Lübnan'ı işgal etti. Bu operasyon sonucunda Filistin Kurtuluş Örgütü Lübnan'dan Tunus'a taşındı ve Beyrut büyük bir yıkıma uğradı. İsrail Güney Lübnan'ı bin dokuz yüz seksen beşten iki bin yılına kadar işgal altında tuttu. iki bin yılında ise Lübnan'dan tamamen çekildi. iki bin altıda Hizbullah'ın İsrail askerlerini kaçırması üzerine İsrail, Lübnan'a geniş çaplı operasyonlar düzenledi. Savaş ağır yıkım ve can kaybına neden oldu. Sonunda Birleşmiş Milletler aracılığıyla ateşkes sağlandı. Sonraki yıllarda İsrail ve Hizbullah arasında zaman zaman çatışma ve roket saldırıları yaşandı. Bu süreçte Hizbullah Lübnan içindeki gücünü arttırdı ve İsrail de güvenlik önlemlerini sıkılaştırdı. iki bin yirmiye gelindiğinde Lübnan'daki ekonomik kriz ve Beyrut limanındaki büyük patlama ülkeyi istikrarsızlaştırdı. O tarihten bu yana Hizbullah'ın askeri kapasitesine büyük darbe vuran ve örgütün moralini etkileyen önemli bir olaysa Aruri suikastı oldu. iki Ocak'ta İsrail'e ait insansız hava araçları Beyrut'taki Hamas ofisine saldırı düzenleyerek Hamas Siyasi Büro Başkan Yardımcısı Salih el-Aruri ve beraberindeki altı kişiyi öldürdü. Suikast iki bin yirmi ikideki krizden bu yana en ciddi güvenlik tehdidi olarak kabul ediliyor. Ekonomik açıdan bakıldığında ise Lübnan, yüzyılın en kötü ekonomik krizlerinden birini yaşadı ve hala toparlanabilmiş değil. Siyasi ve ekonomik krizin etkisinde kalan ülkede Mikati hükümeti geçici statüye sahip ve tam yetkili bir hükümet olarak hareket edemiyor. Lübnan'da iki bin yirmi ikideki son seçimlere baktığımızda yüz yirmi sekiz sandalyeli Lübnan parlamentosunda hiçbir siyasi grup tek başına çoğunluğu sağlayamadı. Hizbullah'ın da dahil olduğu ittifak altmış bir vekil çıkardı ancak bu sayı karar almak veya hükümet kurmak için yeterli çoğunluğu sağlamıyor. Peki şimdi ne olacak? Tel Aviv, Gazze'deki saldırılarını sona erdirdikten sonra kuzey sınırlarını temizlemek istediğini açıkladı.
בחזית עזה, בחזית לבנון, ויש להן חשיבות מכרעת בעת הזאתי.
İsrail Ordusu Sözcüsü Daniel Hagari, Lübnan'daki Hizbullah'ın yedi Ekim'den bu yana İsrail'e yönelik beş binden fazla roket, tanksavar mermisi ve İHA ateşlediğini bildirmişti. Hagari, Hizbullah'ın artan saldırıları bizi daha geniş bir tırmanışın eşiğine getiriyor. Bu, Lübnan ve bölge için yıkıcı sonuçlar doğurabilecek bir tırmanış ifadelerini kullanmıştı. Lübnan Başbakanı Mikati, İsrail'in izlediği yıkım yaklaşımının tarihte görülmediğini ve bu olayın Gazze'deki yıkıcı planın bir parçası olarak şu anda Lübnan'ın güneyinde her gün yaşandığını açıkladı. İnsan Hakları İzleme Örgütü, İsrail'in Ekim iki bin yirmi üçten bu yana Lübnan'a düzenlediği saldırılarda beşi yerleşim yeri olmak üzere on yedi bölgede beyaz fosfor içeren mühimmat kullandığını bildirdi. Lübnan Sağlık Bakanlığı'nın açıklamasında yer verilen raporda Ekim iki bin yirmi üçten bu yana beyaz fosfor kullanımından yüz yetmiş üç kişinin yaralandığı belirtildi. İsrail'in nüfusu kalabalık bölgelerde havada patlayan beyaz fosfor mühimmatı kullanması, orman yangınları sınır hattında sivillere zarar veriyor ve sivillerin evlerinden edilmesine sebep oluyor. sekiz Ekim'de Hizbullah'la çatışmaların başlamasından bu yana doksan binden fazla kişi Güney Lübnan'daki evlerini terk etti. Tabi bölgede sivil ölümlerle birlikte artan öfke tam kapsamlı bir savaş bekleniyor mu sorusunu da beraberinde getiriyor. Diğer yandan Hizbullah'ın varlığı ve bölgedeki asimetrik savaş tehditleri çatışmanın dinamiklerini önemli ölçüde etkileyebilir. Amerikalı yetkililerse İsrail ve Hizbullah arasında tam ölçekli bir savaş durumunda İran destekli hareketin İsrail'in kuzeyindeki hava saldırılarını aşabileceğinden ve bu nedenle Amerika'nın İsrail'e tam desteğinin daha kritik hale gelebileceğinden endişeli. Bunun için Amerikalı ve İsrailli yetkililer geçtiğimiz hafta sonu Washington'da bir araya gelerek bir dizi toplantı düzenledi. İsrail, Amerika'dan kuzey sınırında Hizbullah'la tam ölçekli bir savaş çıkması durumunda Biden yönetiminin müttefikine tam destek vermeye hazır olduğunu belirten güvenceler aldı. Bu güvenceler İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Amerika'nın İsrail'e silah ve mühimmat sağlamayı reddettiği yönündeki suçlamalarıyla ortaya çıkan gerginliği de yalanlamış oldu. Asıl önemli gelişme ise Kıbrıs'ın denkleme dahil edilmesi oldu. Hizbullah, İsrail'in çatışmayı genişletmesi durumunda Akdeniz'de de bir domino etkisine yol açacağını açıkladı. Hizbullah lideri Nasrallah, on dokuz Haziran'da yaptığı açıklamada İsrail'in Lübnan'a saldırmasına yardım etmesi durumunda Kıbrıs'ın da hedef alınacağını belirtti.
يجب أن تحذر الحكومة القبرصية أن فتح المطارات والقواعد القبرصية للعدو الإسرائيلي لاستهداف لبنان يعني أن الحكومة القبرصية أصبحت جزءا من الحرب، وستتعاطى معها المقاومة على أنها جزء من الحرب.
Nasrallah'ın bu söylemi Hizbullah'ın İsrail'in Hayfa kenti üzerindeki insansız hava araçları görüntülerinin yayılmasından bir gün sonra geldi. İsrail geçtiğimiz hafta salı günü Hizbullah'a yönelik bir askeri harekat için operasyonel planların onaylandığını duyurdu. Ancak İsrail'in savaşa girip girmeyeceği konusunda kesin karar ve açıklama Dışişleri Bakanı tarafından yapılacak.
Netanyahu ise Gazze'deki şiddetli çatışmaların sona ereceğini ve birliklerin çoğunun Lübnan sınırına kaydırılacağını söyledi. Peki böyle bir senaryoda bölgeyi ne bekliyor? İsrail ve Lübnan arasında tam kapsamlı bir savaş çıkar mı? Bu savaşın Doğu Akdeniz'de ne etkisi olur? Yorum yapan herkese içeriğin editörü olarak cevap vermeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizden küçük bir ricam olacak. Kanala abone olup bize katılarak destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum.